Denizel ortamın sınıflandırılması. Denizel ortam ekolojik olarak bentik bölge ve pelajik bölge ikiye kadar iki bölüme ayrılmaktadır. Bentik bölge sahil çizgisinden başlar, en derin olan dip kısımları kapsayan bölgedir. Pelajik bölge ise bentiğin üzerindeki tüm, tüm su kitlesini içine almaktadır. Denizlerin iki büyük sistemi oluşturan bu bölgelerde kendi işlerinde çeşitli bölgelere ayrılmaktadırlar. Ee, bentik bölge ve pelajik bölgeyi kısımlara ayıracağız. Şimdi ilk pelajik bölgenin zonasyonları, zonları, bölgeleri. Epipelajik zon sıfır iki yüz metre arasındaki derinleri, derinlikleri kapsamaktadır. Ototrof organizmaların bulunduğu bölgedir. Mezopelajik zon iki yüz bin metre arasındaki derinlikleri kapsar. Bunlar epi ve mezopelajik zonları yüzeysel zon adı altında birleştirilerek bu zon elde edilmiştir. İnfrapelajik zon iki yüz sekiz yüz metre arasında kalan bölgedir. Bazı araştırıcılar bu bölgeyi yüzeydeki sıcak sular ile dipteki soğuk sular arasında geçit oluşturan bir bölge olarak kabul etmişlerdir. Batipelajik zon bin metre derinlikten başlar iki bin iki bin beş yüz metre derinliğe kadar devam etmektedir. Abissopelajik zon iki bin altı yüz metre ile yedi bin metre arasındaki derinliklerde kalan bölgedir. Bu bölgede yaşayan makroplankton kalitatif yönden değilse bile kantitatif yönden oldukça zengindir. En son zonasyonumuz ise hadopelajik zon yedi bin metre ve daha sonraki derinlikleri kapsayan bölgedir. Bunlar hem tür sayısı hem de birey sayısı bakımından fakir olan bölgedir. Şimdi buradaki şekilde de zonasyonları görmektesiniz. Epipelajik zon, mezopelajik zon, batipelajik zon, abisopelajik zon ve en fakir olan hadal zon veya hadopelajik zonu görmektesiniz bu resimde. Neritik ve oseanik bölgeyi daha önce açıklamıştık. Yine burada da e, denizin e, zonasyonlarını görmektesiniz. Bentik bölge kıyı bölgesinden başlayıp denizin en derin olan bölgesine kadar olan tüm kısımları kapsamaktadır. Neritik bölge, bölge açık su bölgesidir. Yine burada da pelajik bölge, bölge serbest su kütlesinin olduğu bölgedir. Şimdi de bentik bölgenin sınıflarını göreceğiz. Bentik bölge kendi içinde litoral sistem ve derin derin sistemi olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Litoral sistem iki yüz metre derinliğe kadar uzanmaktadır. Çeşitli bitkileri de içeren fital sistem olarak da adlandırılmaktadır. Litoral bölge kendi içerisinde supralitoral zon, mediolitoral zon ve infralitoral zon olmak üzere üçe ayrılmaktadır.
Supralitoral zon su dışında kalan bölge olup deniz hareketliliğiyle genellikle nemli kalan zondur. Burada gastropod türleri, izopod türleri bulunmaktadır. Amfipod türleri de burada baskındır. Hatta gelgit hareketlerinden en fazla etkilenen bölge bu kısımdır. Mediolitoral zon, periyodik olarak dalga ve medcezir etkisiyle su altında kalan ve su dışında kalan bölgedir. Bu bölgede yine medcezir hareketlerine en çok etkilenen zondur. Krustase ve gastropod türleri bulunmaktadır. Yine çamurlu bölgelerde poliket ve izopod türleri de bulunmaktadır. İnfralitoral zon, devamlı su altında kalan sınırlardan başlar ve fotofil alglerin veya deniz tohumsuz bitkilerinin ulaştığı derinliğe kadar devam etmektedir. Bu derinlik otuz metreye kadar tespit edilmiştir. Kayalık kısımlar zengin bir faunaya sahiptir. Kumlu ve çamurlu sahillerde gerek epi, genellikle endofauna bakımından zengindir. Poliket ve molusk türleri dominant olan organizmalardandır. Son olan grup da sirkolitoral zon. Bunlar da deniz fanerogamlarının başladığı yerden başlar ve fotofil alglerin ortada kalktığı derinliğe kadar devam etmektedir. Oldukça e, ışığa toleranslı olan alglerin olduğu yerdir. Çünkü burada karanlık bir bölgedir. E, zonun sınırı iki yüz metreyi bulabilmektedir. Afital sistem de e, bölgelere ayırmaktadır. Batiyal zon alglerin kalktığı derinlikten başlar, üç bin metre derinliğe kadar sürmektedir. Ekinoderm türleri, moluska ve krustasea türleri burada bulunmaktadır. Abisal zon üç bin metre derinlikten başlar, altı bin yedi bin metre derinliğe kadar devam etmektedir. Poliket türleri buralarda görülmektedir. Hadal zon altı bin yedi bin metre derinlikten başlar, başlayan deniz vadi ve çukurları ihtiva eden zondur. Az miktarda poliket türleri görünmektedir. Yine bu da biraz önce bahsettiğimiz pelajik ve bentik bölgenin kısımlarını gösteren bir şema. Batimetrik olarak sınıflandırırsak öfotik zon, oligofotik zon ve afotik zon diyebiliriz. Öfotik zon bu yirmi ile yüz yirmi metre arasında değişiklik gösteren fakat genellikle ortalama olarak yüzeyden elli metre derinliğe kadar olan su tabakasını ifade etmektedir. Güneş ışığından oldukça etkilenen bir zondur. Dolayısıyla sıcaklık değişimleri ve su hareketleri oldukça fazladır. Ototrof organizmalar fazla miktarda bulunmaktadırlar. Oligotrof zon üç yüz altı yüz metre derinliğe kadar ulaşan bir derinliği kapsamaktadır. Ortalama olarak beş yüz metre derinlik burada ifade edilmektedir. Su hareketleri azdır. E, klasik klorofilli bitkiler e, yer almamasına rağmen bakteri ve kokolitoforitler bol miktarda bulunmaktadır. Afotik zon, oligotrofik zonun alt sınırından başlar ve dibe kadar devam etmektedir. Bu bölgede su sıcaklığı düşük fakat viskozite yüksektir. Sular genellikle durgundur.